Herkese merhabalar. Neredeyiz? Bomonti'de Tıkla Medya'nın satış ofisindeyiz. Ve garajımıza Rüya Hanım'la beraber gittik. Ellerimizle Mini Cooper aracımızı aldık. 30 Mayıs'ta yapacağımız büyük çekilişte sahibini bulacak. Anahtar şimdilik bende. Ama dediğim gibi 30 Mayıs'ta yapacağımız büyük çekilişte Serdar Ortaç bu anahtarı benden alacak ve kazanan talihlimize verecek. Aşağıda bir numara bıraktık arkadaşlar. O numaradan arayarak hala aklınıza takılan, ya bunlar nedir, bunlar ne iş yapıyorlar gibi şeyler hala aklınıza takılıyorsa ya da bizi diğer çekiliş sayfalarından ayıran özellik ne diye düşünüyorsanız eğer, bütün cevaplarınızı satış ekibimizi arayarak bilgi alabilirsiniz. Siz ne dersiniz Rüya Hanım?
Evet. O zaman diyoruz hiç zaman kaybetmeyin. Hemen Tikla Medya'ya sponsor olun. Biz de sizin takipçilerinize Mini Cooper sizin adınıza hediye edelim.
Bekliyoruz.